İznik'in tam merkezinde Bizans'ın yedinci yüzyılda yapmış olduğu bir Ayasofya yapısı yükselir. Ayasofya kutsal bilgelik anlamına gelir ve yapıldığı ilk dönemde şehrin en büyük kilisesi olarak Tanrı'nın kutsal bilgeliğine adanmıştır. on birinci yüzyılda gerçekleşen bir depremden sonra yapı yenilenmiş ve Osmanlı'nın şehri fethetmesiyle camiye dönüştürülmüştür. Mekana günümüzdeki silüetini kazandıran son dokunuşlardan birini yine on altıncı yüzyılda çıkan bir yangından sonra Mimar Sinan yapmıştır. iki bin yedi yılında yapılan son restorasyondan bu yana ise hem cami hem müze olarak hizmet vermeye devam etmektedir. İznik Ayasofyası'na geldik. Burası eski Suriçi İznik şehrinin tam kalbinde bulunuyor. İznik şehri beş kilometrelik surlarla çevrilidir demiştim ve bu surların kuzeydeki kapısından güneydeki kapısına dimdik bir cadde uzanır. Günümüzde Atatürk Caddesi olarak biliyoruz ve doğusundaki kapısından batısındaki kapısına da dümdüz bir cadde uzanır. İşte iki caddenin kesiştiği yerde bu Ayasofya bulunur. Türkiye'de toplamda dokuz tane Ayasofya vardır. İşte İstanbul'da iki tane, İznik'te bir tane, Trabzon'da bir tane, Kırklareli'nde bir tane diye sayılabilir bunlar. Ama bu arkamdaki İznik Ayasofyası'nın yapım tarihiyle alakalı şüpheler vardır. Yalnızca Roma döneminde eskiden bu Ayasofya'nın olduğu yerde bir cimnazyon, yani bir eğitim merkezi olduğunu biliyoruz. Sonradan Hristiyan Bizans kilise olarak bu yapıyı inşa etmiş. Yangınlar ve depremlerle yıkılarak, tekrar tekrar yapılarak günümüze bir şekilde ulaşmış ve Osmanlı'da fethettiğinde İznik'i hemen camiye çevirmiş. Zaten Orhan Gazi bin üç yüz otuz birde fethediyor ve kılıç hakkıdır. Bu hep yapılır. O kentin en büyük kilisesi camiye çevrilir. İşte İznik için de arkamda gördüğünüz Ayasofya oluyor bu. Nasıl ki İstanbul'da da yine İstanbul'un Ayasofya'sı olmuştu. Bu Ayasofya'da İstanbul'daki benzeri gibi bir kader yaşadı. bin dokuz yüz otuz beş yılında Türkiye Cumhuriyeti'nde bir tur müzeye çevrildi ve iki bin senelerinde yeniden cami olarak hizmete açıldı. Aynı Osmanlı'daki gibi. Şu an içerisine girdiğimizde işte ibadet saatlerinde cami olarak kullanıldığını göreceğiz. Ama Hristiyanların, e, yaptığı freskleri ve ikonaları, mozaikleri de aynı şekilde koridorlarda göreceğiz. İkisi bir arada yani bu yapıda. Şimdi İznik Ayasofyası çok önemli bir olaya şahitlik etmiştir.
Hristiyanlığın meşhur yedi tane büyük toplantısı vardır. yedi konsil denir bunlara ve milattan sonra üç yüz yirmi beş ile milattan sonra yedi yüz seksen yedi tarihleri arasında yapılır bu yedi konsil. Birincisi ve sonuncusu İznik'te olmuştur. Birincisinin yapıldığı yeri net olarak bilmiyoruz. İşte Göl Bazilikası, Senato binası deniyor ama yedincisinin yapıldığı yerden eminiz. Bu Ayasofya'da yapılmış ve konu ikonalar Hristiyanlıkta olmalı mı, olmamalı mı?
Bizans devrinde ikonoklazma adı verilen bir dönem vardır. Bu kelime ikona kırıcılık anlamına gelir. yedi yüz yirmi altı sekiz yüz kırk üç yılları arasında tüm imparatorlukta baş gösterir. İmparatorlar aziz, tanrı ve melek suretlerinin kilise duvarlarına süs olarak yapılmasını yasaklar. Geçmişten kalan mozaik ve freskleri de parçalayıp yok ederler. Yalnız bunlar değil. İkona kelimesinin kapsamına azizlerin kutsal emanetleri de girer. Onların da sergilenmesi yasaklanır. Yaklaşık yüz yirmi yıl yasaktan sonra Ortodoks Bizans yine eskiye döner ve ikona sanatı dokuzuncu yüzyılın ortasında yeniden başlar. Böyle bir dönemin yaşanması asla tek bir nedene bağlanamaz. Karmaşık sebepleri vardır. Ancak basite indirgeyerek anlatmak gerekirse şöyle denebilir. Manastırlar etkileyici ikonalar yardımıyla giderek güç kazanmaktaydı. Bu, imparatorluk hanedanının gücünü azaltan bir faktör olmuştur. Çünkü halkın manastırlara olan ilgisi giderek artmaktadır. İmparatorların da bir kısmı üçüncü Leon'dan itibaren artık çözümü duruma müdahale etmekte bulacaktır.
Şimdi bu ikonalar olsun mu olmasın mı tartışmasına nasıl geldik? Kısaca buna bir bakalım. Yaklaşık işte milattan sonra dördüncü yüzyıldan itibaren, yani Hristiyanlık resmi din ilan edildikten sonra yedinci sekizinci yüzyıla kadar manastırların gücü çok fazla arttı. İnsanlar bu mozaiklere, fresklere, suretlere tapmaya başladılar ve neredeyse bir putperestliğe döndü olay. Tabi bu imparatorluğun gücünü zayıflatan bir faktör. Bizans imparatorları bundan rahatsız ve onlar da dönemin siyasi ve coğrafi olaylarını bahane ederek çok güzel bir şekilde halkın ikonalardan nefret etmesini sağladılar. Bu şöyle oldu. İşte yedinci sekizinci yüzyıl dediğimiz zaman diliminde doğudan akın akın Araplar geliyor ve Bizans artık bu Araplara kaybetmeye başlıyor. Zaten gücü de zayıfladı demiştim. Her savaşı kaybetmeye başlayınca ve olan doğal afetlere de bakınca işte İmparator üçüncü Leo halka diyor ki bakın sizin taptığınız bu putlar yüzünden, bu suretler yüzünden böyle oldu. Tanrı'yı bıraktınız diyor. Tabii bu kadar basit bir olay değil. İkonoklazm dönemine geçmek çok karmaşık bir olay. Ben çok basit bir dille anlatmaya çalışıyorum. yüz yüz elli yıl kadar bu görüş hakim olarak kalınca işte üçüncü Leo, beşinci Konstantin, Teofilos gibi imparatorlar ikona kırıcı imparatorlar olarak bilindikten sonra artık yedi yüz seksen yedi yılında İmparatoriçe İrini yeniden burada bir konsil topluyor. Çıkan karar da zaten ikonaların geri gelmesi yönünde oluyor. Şimdi Ayasofya'nın içine gireceğiz ve orada hem bir Ortodoks kilisesi göreceğiz hem de Osmanlı fethinden sonra camiye çevrilen kısmını göreceğiz. Yine bir dinlerin kardeşliği söz konusu. Girip bir bakalım.
İrini'nin yedinci Ekumenik Konsili burada toplamasından sonra kısa bir dönem de olsa ikona kırıcılık devam etmiş ve sekiz yüz kırk üç yılında tamamen sona ermiştir. Binaya girdiğinizde sizi hemen önünüzde bir omfalyon yani taç giyme alanı karşılar. Taç giyecek imparator merkezi dairede dururken yan dairelerde ona taç takacak rahipler durur. on üçüncü yüzyılda İznik Bizans başkenti iken Laskaris hanedanından üyeler burada taç giymiştir. Dairelerin arasına dikkatli bakıldığında Laskarislerin sembolü olan zambak motifleri görülebilir.
Ayasofya'ya girdiğinizde sizi hemen önde bir omfalyon alanı karşılar. Ortada bir tane büyük daire vardır. Bu İsa'yı temsil eder. Etrafında da on iki tane havarilerini temsil eden küçük daire vardır. Bizans imparatorları on üçüncü yüzyılda İznik'i başkent olarak kullandıklarında işte burada taç taktılar. Dört tane imparator burada taç taktı. Onu görebiliyorsunuz. Omfalos kelime anlamı olarak göbek deliği demek ve dünyanın merkezini temsil ediyor zaten bu dairelerde.
Yürümeye soldan devam ettiğinizde zemin hizasında bir adet mezar nişi görürsünüz. Kiliseye gömülecek kişiler bu şekilde açılmış boşluklara yerleştirilir. Günümüzde camekanla koruma altına alınmıştır. Nişin içindeki duvarda kısmen sağlam kalmış bir deizis freski bulunur. Deizis, yalvarış, yakarış anlamına gelir. Çünkü bu freskte anlatılan sahne, mahşer günü Meryem'le Vaftizci Yahya'nın insanları cennetine alması için İsa'ya yalvarma sahnesidir. Dolayısıyla işlenen konu mezar konseptiyle de doğrudan bağlantılıdır. Daha canlı olan versiyonunda ortada insanları yargılayacak olan İsa'yı, solda Meryem'i, sağda ise Yahya'yı görüyorsunuz. Şu anki halinde ise pek bir şey seçilememektedir. Oldukça yaygın kullanılan bu kompozisyonun daha iyi versiyonları İstanbul Ayasofya'sında, Kariye Camii'nde, Demre Aziz Nikolas Kilisesi'nde görülebilir.
Giriş kapısının tam karşısında kilisenin en kutsal yeri olan yarım daire oturma sıralı apsis yapısı bulunur. Genelde bu kilisede de olduğu gibi doğu yönüne bakar. Osmanlı dönemi eklentisi olan mihrapsa kıbleye yani güneydoğuya bakmalıdır. O nedenle apsisten kırk beş derece kaçık olacak şekilde sağ tarafa yerleştirilmiştir. Bizans döneminde apsiste rahipler ve yaşlı din adamları oturarak ayinleri izlerdi. Arka pencerede üç cam görülmesi tesadüf değildir. Bu baba, oğul, kutsal ruh üçlemesine bir göndermedir. Apsisin hemen önündeki cam içine alınmış olan yapı bir zamanlar burada yükselen sunak masasının kaidesidir. Bir zamanlar bel seviyesine kadar gelen bu masada İsa'ya ekmek ve şarap sunulurdu. Şarap İsa'nın kanını, ekmekse etini temsil eder. Bizans kilise mimarisinde biri apsisin kuzeyinde, biri güneyinde olmak üzere iki adet oda bulunur. Bu odalardan apsisin kuzeyindekine protezis denir. Kutsal şarap ve ekmek burada saklanırdı. Güneyindekine ise diakonikon ismi verilir ve kutsal kaplar, dinsel giysiler gibi seremoni eşyaları ise burada saklanırdı. Apsisin sol tarafında kalan protezis odasını görüyorsunuz. İçeride şu an hiçbir şey yok. Ancak kafanızı kaldırıp yukarı baktığınızda yedi yüz yıllık aziz fresklerini silinmiş de olsa seçebiliyorsunuz. Apsisin sağında kalan bu oda ise Diakonikon'dur ve içeri girdiğinizde sizi olasılıkla zamanında buraya gömülmüş bir din adamının lahdi karşılar. Yine yukarı baktığınızda aziz ve melek suretlerini net göremeseniz de orada olduklarını anlıyorsunuz. Diakonikon hücresiyle bitişik sayılabilecek Ayasofya'nın dış kısmına sonradan inşa edilmiş bir küçük kilise, yani şapel yapısı vardı. Yaptırana özel olan bu tapınım yeri o kişilerin mezarı olarak kullanıldı ve bir zamanlar Ayasofya ile arası koridor aracılığıyla bağlantılıydı.
İznik Ayasofyası'nın bu güney kısmında bir kazı alanı görüyorsunuz. Burası Bizans döneminde inşa edilen, on birinci yüzyıl gibi inşa edilen bir şapel yapısıydı. Yani ufak çaplı bir mezarlıktı ve yaklaşık on üç on dört tane din adamının ya da işte aristokratın gömüldüğü bir yerdi. Bu şöyle oluyor. on birinci on ikinci yüzyıllara doğru artık kiliselerin, imparatorluğun gücü zayıflıyor ve onlar da kentin zenginlerinden, işte imparatorluk içinde yaşayan aristokratlardan yardım istiyor. Kiliseyi onlara onartıyorlar ama onlar da karşılığında bir şey istiyor.
Kiliseye gömülmek, Tanrı'ya yakın olmak ve kilisenin vakıf arazilerine ortak olmak. Bu şekilde bir çıkar ilişkisi var ortada ve karşılığında buraya gömülüyorlar. Şimdi yıkıntı vaziyette, Bizans ileriki dönemlerde nedendir bilinmez. Bu şapelden kiliseye yani Ayasofya'ya geçiş sağlayan koridoru kapatmış. Bakın şu aşağıda bir tane koridor vardı ama orada döşeli olan opus sectile dediğimiz bu mermer döşeme, mozaik sanatı hala görülebiliyor ve koruma altında.
Binadan ayrılmadan şundan da bahsetmek gerekir. Yapının Orhan Gazi'nin şehri fethetmesinden sonraki ismi Orhan Camii olmuştur ve mimari anlamda son ciddi dokunuşlar Mimar Sinan'a aittir. Cami bir yangında hasar alınca Kanuni'nin emriyle kendisi mihrabı bugün gördüğünüz yere aldı ve onun önünde cemaate ferah bir alan bırakmak için geniş kemer açıklıklarıyla yapıyı yeniden tasarladı. Onun son dokunuşuyla ayakta kalan, zekice tasarlanmış bu kısmı halen daha namaz vakitlerinde kullanıyoruz. Mihrabın üstündeki dikdörtgen levhada Bakara suresinin yüz kırk dördüncü ayeti olan "Yüzünüzü Mescid-i Haram'a dönünüz" yazmaktadır. Soldaki sekizgen levhada Muhammed Allah'ın elçisidir yazmaktadır. Sağdakinde ise Allah'tan başka ilah yoktur yazar. İznik'te bir hayli fazla bulunan yapılar arasında hamam kompleksleri yer alır. altı yüz sene önceye tarihlendirilen bu ikinci Murat Hamamı'nın bir kısmı günümüzde de halen kullanılmaktadır. Osmanlı dönemi kullanım planına bakarsak kadınlar ve erkekler kısmının birbirinden ayrıldığını görürüz. Soyunma bölümlerinin akabinde ana sıcaklık odasına ve tek kişilik halvet odalarına ulaşırlar. Ana mekan aynı zamanda bir sosyalleşme yeridir ve bu hamam özelinde erkeklere ayrılan ana sıcaklık odasının kadınlara ayrılandan daha geniş olduğunu görürüz.
İznik Ayasofyası'nın iki sokak yanında bulunan bu ikinci Murat Hamamı'na geldim. bin dört yüzlere tarihlendirildiği için ikinci Murat Hamamı olarak anılıyor. Yoksa herhangi bir kitabesi üzerinde yok. Ama Osmanlı'nın ilk çifte hamamları arasında. Ne demek çifte hamam? İşte hem kadınların hem erkeklerin kullanabildiği bir hamamdı o dönem. Tabii birbirini görmeden yapıyorlardı bunu. Bu taraftaki büyük kubbenin altında erkeklerin soyunma odası varken bu taraftakinde de kadınların soyunma odası vardı. Ve işlerini hallettikten sonra arka tarafa geçip sıcaklık bölümünde, ılıklık bölümünde yıkanıyorlardı.
Ayrıca ikinci Murat Hamamı'nın da hemen arkasında bulunan bu kazı alanına bir bakmak lazım. Şimdi bütün dünya biliyordu ki antik kaynaklardan, üretilen mallardan dünyanın bir dönem Çini merkezi İznik olmuştur. Ama bu bin dokuz yüz altmışlara kadar arkeolojik olarak kanıtlanamamıştı. Çünkü evet, burada ustaların olduğu biliniyor, atölyelerin olduğu biliniyor. Ama nerede bu ustalar, nerede bu atölyeler? İşte Oktay Aslanapa bin dokuz yüz altmış üç yılında Ayasofya civarında yaptığı kazılarla bu ilk fırınlara ulaştı. Ve o dönem kanıtlanmış oldu ki gerçekten o dünyanın bildiği Çini merkezi İznik'miş. Ve devamı gelen kazılar neticesinde de artık buna eminiz. Dünyaya da bu şekilde kanıtlamış olduk. Ve bu kazılarda İznik Çini Fırınları Kazısı adını aldı. Çünkü İznik'te yürütülen başka kazılar da var. Hani ayrışmalı bir yerde. İşte tiyatro kazısı var mesela ya da Göl Bazilikası kazılıyor şu an. O yüzden bunun da ayrı bir yeri var.
bin dokuz yüz altmış üçte ortaya çıkarılan üç çini fırınından özellikle Hamam Sokak'ta bulunan fırın içi doluyken çöktüğü için kazılarda pek çok seramik bulunmuş ve bunların Milet işi olduğu anlaşılmış. Bu şanslı kazı İznik'in en önemli çini üretim merkezi olduğunu dünyaya kanıtlar niteliktedir. Gördüğünüz alanda ortaya çıkmış epey bir çini fırını vardır. Tabi bunların hiçbirinin üst kısımları günümüze sağlam gelememiştir. Bulunanlar hep fırınların alt kısımlarıdır. Yuvarlak olan altlıklarını, yani ateşlik denilen alt bölmelerini buradan dikkatli baktığınızda görebilirsiniz. Kazı Başkanı Belgin Demirsar'ın belirttiği üzere kazılar tamamlanınca burasının bir açık hava müzesi yapılma planı vardır. Ancak o güne kadar ziyaretçiler ancak karşıdan bakabilmektedir. Çini fırınlarının iki yüz metre doğusunda Osmanlı'nın ilk medreselerinden olan Süleymanpaşa Medresesi bulunur. Aslında Osmanlı'nın ilk medresesi de yine İznik'tedir. Orhan Gazi bin üç yüz otuz birde İznik'i fethettiğinde burayı bir ilim yuvası yapmak istemişti ve kendi adıyla kurduğu Orhaniye Medresesi'nin başına ilk müderris olarak Davud-u Kayseri'yi atamıştı. Ancak o medreseden maalesef bugün hiçbir iz yoktur.
İznik'teki ve Osmanlı'daki ilk medreselerden biri olan Süleymanpaşa Medresesi'ne geldim. Burası on dördüncü yüzyılda Süleyman Paşa dönemine tarihlendiriliyor. Süleyman Paşa dediğimiz kişi Orhan Gazi'nin oğlu. Yani bir şehzade aslında ve kendisi bugün Gelibolu Yarımadası'nda Bolayır'da gömülü. Eski Türk geleneklerini, Selçuklu geleneklerini devam ettirmiş ve atıyla ve yardımcısıyla birlikte gömülü aynı türbe içerisinde.
Ve kendisinin dönemine tarihlendirilen bu medrese şuradaki büyük kubbenin altında çocuklar ders görür. Orası öğretim yeridir ve etrafındaki küçük kubbelerin altında da konaklarlar, kalırlar. Orası da o çocukların yurdudur. Ve bu medrese özelinde on bir tane yurt odası vardır. Yani on bir kişi rahatlıkla kalabilir.
Farkındaysanız öğrenci odalarının pencereleri neredeyse günümüz zeminine bitişiktir. Çünkü şehirler yüzyıllar içerisinde yavaş yavaş yükselir. Eski hafriyatlar aşağıda kalır, yeni yollar, yeni evler onların üzerine kurulur. Benzer şekilde bu medrese de yedi yüz sene içerisinde görece altta kalmıştır. O gün dümdüz girilen binaya bugün rampayla inilir. Bir zamanlar öğrencilerin kaldığı odalara ise bugün çini atölyeleri kurulmuştur. İznik'te çiniciliği diri tutmak için verilen emeklerden birini burada görebilirsiniz. Orta avlusunda ise çay kahve içebileceğiniz masalar mevcut. Bu bölümde Ayasofya ve çevresiyle beraber Süleymanpaşa Medresesi'ne odaklandık. Bir sonraki bölümde Osmanlı'nın ilk kitabeli camii olan Hacı Özbek Camii'ne gideceğiz ve o kitabeyi görerek başlayacağız.